Geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Sözü size bırakalım.
Tabii bu kadar yoğun bir program içerisinde bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Odamız Kıbrıs Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği'ne bağlı 16 odadan birisidir. Ve yer bilimleri alanında ağırlıkla çalışmalar yürütüyor. Yakın zamanda Cumhuriyet Meclisimizin talebi doğrultusunda biz kendilerine bir taş ocaklarıyla ilgili bir durum değerlendirme raporu sunduk. Ve biz bu raporun önemli olduğunu düşünüyoruz. Ülkemizdeki en önemli çevre sorunlarından birisidir taş ocakları. Bu bakımdan ortaya koyduğumuz görüşlerin uygulanması, bu ülkede hayat bulması için de sizlerin desteğini istemeye geldik. Tabii sadece bu değil. Yani mesleki konular dışında toplumsal konularla ilgili de çalışma yapan bir odamız var. Hem bu konulardaki, toplumsal konulardaki hem de mesleki konulardaki görüşlerimizi paylaşmak için bugün gelmek istedik. Sağ olun, var olun, bizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, yürüttüğünüz görev önemli bir görev. Siz de ifade ettiniz, ülkemizde bir taraftan gelişmenin önünü açma adına duyulan ihtiyaçlar var. Bir taraftan da doğanın korunması vardır. Bu dengenin iyi gözetilmesi gerekir. Aksi takdirde çocuklarımıza bırakacak bir doğa yaratmış olmayız. Bu nedenle yürüttüğünüz çalışmaların önemli olduğuna inanıyorum. Ve bu çalışmaların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hassas olmanız da benim açımdan önemli bir durum. Ürettiğiniz raporu dikkatle inceleyeceğiz ve bundan hükümet olarak yararlanmaya çalışacağız. Büyük görevimiz diye inanıyorum. Diğer konularda da ülkesini seven insanlar olarak diğer konularla ilgilenmeniz önemli. Eminim ki Kıbrıs Türk halkı adına üreteceğiniz her fikir bizim için bir yardımcı rehber olacaktır. Bu bakımdan da bu alanda yürüttüğünüz çalışmalar için de teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Teşekkür.